She take it all from me. Her love, it was all for me. Won't you take it all from me, girl? Her love, it was all for me.
Çek vur beni burada, burada kalbimiz burada, burada, burada kayboldum baktım burada. Sen hiç bana sorma, sorma yok yerin anla, anla, anla yaşayamam yarına. Çek vur beni burada, burada kalbimiz burada, burada, burada kayboldum baktım burada. Sen hiç bana sorma, sorma yok yerin anla, anla, anla yaşayamam yarına.
Evet artık benden uzak dur. Gelip geçici hevesler, git evinde düzen kur. Mutlu aile tabloları benden fazla ırak bu. Ne kadar umrumda sence söyle, ben onları unuttum. Bir düşünsen mi sence artık aynı mıyız sahiden? Oturduğum mahalleler çok uzaktı sahilden. On dördünde kardeşimiz sokak vurdu kalbinden. Yaşasaydı on sekizdi, bir haber yok katilden. Ne anlarsın pislikten, çıktık en dipten hiçlikten. Kimlikler yoktu küçükken, biz böyle gördük büyükten. Bizi sinirler tetikler, onlar fazla sempatikler. Bir kuruş etmeyenler, parayla eğlenenler. Sonunda hepsi birer birer uçtu gittiler. En iyisi buydu sanırım, çok basittiler. Yalan bütün cümleleri örtbas ettiler. Artık sade yalnız olmak hoşuma gider ya.